Merhaba arkadaşlar. Evet, soğuklar başlamadan önce size kurdele çiçeğimin son halini gösteriyorum. Bu yaz büyütmüştü beş tane dal biliyorsunuz. Evet, oradaki yavruların büyüklüğüne bakın şimdi. Böyle karışık karışık hepsi. Hepsi karışık karışık büyüyorlar böyle. Yukarı tutturmuştum dallarını. Aşağıya tutturmadım. Böyle bu şekilde. Burada da bir sürü o dal ucunda iki tane yavrusu olan var. Böyle bir sürü bir sürü. Bunların hepsini e, köklendiğinde şu altlarından kök yapıyor arkadaşlar, size göstereyim. Bakın bu köklenmiş. Şurasında minik beyaz, e, ucunda minicik beyaz kökü var. Böyle kök yapıyor altlarından. O köklerden onu oradan dalından koparıyorsunuz. E, suda bekletiliyor. Biraz kökleri büyüyor. Ondan sonra büyüdüğünde mesela nasıl diyeyim beş santim falan büyüdüğünde işte üç dört santim onu e, ekebilirsiniz artık. Zaten suyu seven, toprağı süzge, süzgeç yani geçirgen bir toprak olacak. O şekilde suyu seven bir bitki. Soğuğa da dayanıklı. Güneşe aydınlık bir ortam olması gerekiyor. Sabah güneşini o kadar aramaz. Aydınlık olsun. Böyle. Bakın. Yazın bir de çiçek açmıştı arkadaşlar bu. Beyaz papatya gibi çiçeği var. Çok güzel. Bu, bu yaz ben o çiçeği ilk defa gördüm. Yani bitkilerin dili arkadaşlar, gördükçe böyle daha çok seviyoruz. Böyle çiçek açtığını ben bilmiyordum. Ama böyle dal verdiğini biliyordum yani. Bakar mısınız şu güzelliğe? Ben çok seviyorum şu yaprakların arasından böyle beyaz çizgilerini. Bak şimdi diğer yaprak ona benzemiyor arkadaşlar. Bakın bunun ucu daha farklı çizgileri var. Şurasında. Ama bu farklı. Bakın şu daha farklı. Bakar mısınız? Yani ben o çizgileri çok seviyorum bu çiçekte. Ya kurdele çiçeğinin güzelliği. Uzaktan bakıldığında hepsi aynı gibi görünüyor fakat şu yaprağın güzelliğine bakın. Yaprağın çizgilerini model veren Rabbimin güzelliği. Evet arkadaşlar, bu bitkinin e, güzel çiçeğimin ucu biraz böyle kurumuş. Bu da e, suya ihtiyacı olduğunu gösteriyormuş. Bu bilgiyi de aldım. E, tabii havalar serinleyince çok fazla sulamıyorum. E, mesela haftada ya da bir buçuk haftada bir kere, onu da az su veriyorum. Çünkü çok sularsak çürüyebilir, üşüyüp, kökler üşüyüp çürüyebilir. O yüzden e, bir de şöyle diyeyim. Bu çiçek e, kökleri toprağın içine çok yayılıyor, toprağı sıkıştırıyor. O yüzden bu çiçeğin her sene ilkbaharda toprağı sökülüp yeniden kökleri biraz azaltılıp budanıp yeniden dikilmesi gerekiyor. Çünkü toprağı çok sıkıştırıyor. Sanki böyle şey gibi, orkide kökleri gibi kalın kalın kökleri var. E, kalın olunca da toprak kalmıyor neredeyse, sıkışıyor. Güzel e, büyümesi için her ilkbaharda e, toprağı geçirgen, güzel bir toprağa, be-, besinli, vitaminli güzel bir toprağa. Yani normalde aslında kuru toprak bile olsa bu güzel, e, sadece su isteyen bir bitki. Onun için güzel besleniyor, gelişiyor. Yani dediğim gibi köklerini ge-, e, seyretmek gerekiyor ilkbaharda. Bu şekilde bu güzellik, buna bakarken ben, e, çok, e, huzurlu oluyorum. Ne diyeyim size. Yani bitkiyi sevenler, bitki bakanlar anlayacaktır zaten. Bakın şöyle yukarıdan. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, çok. Ee, saksısını farklı renkte koyabilirsiniz. Kendi balkonunuzda veya köşenizde boyayabilirsiniz. Yani bir sürü güzel şeyler olabilir. Mesela ben, e, bunu bağlarken şurada, e, simli bir tel kullandım arkadaşlar. Şurada sarı. Bakın. E, bu şeyi süslemeyi de farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Yani ne, hangi rengi beğeniyorsanız, nasıl istiyorsanız saksı süslemesi de yapabilirsiniz. Daha da istediğiniz gibi görü-, güzel görünür yani. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.